Yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım abi. Arkadaşlar bugün gene Miramar'dayız. Bakalım. Nereye atlayalım? Şuraya atlayacağım. Aa, bak kalabalık bir yer. Arkadaşlar atladığımızda geliyorum. Hadi bak. Let's go. Evet arkadaşlar. Atladım sayılır. Atladım ama yani atlarken hiç kimseyi görmedim bu arada. Tek ben galiba. Ama gene boş değildir buralar. Neyse ki o hiç iyi değil. Birinci seviye şeyin zaten kendine hayrı yok. Adam atladı, gerçek adam.
Ne?
İşaret fişeği mi? İşaret fişeği buldum. Arkadaşlar bugün ikinci kere işaret fişeği buluyorum.
I need a weapon. I need a weapon.
Dur dur. At gel sen şimdi. Aa, kaç. Alana gideceğim arkadaşlar. Bu işaret fişeğini atacağım. Panik oldum. Bugün ikinci kere işaret fişeği buluyoruz arkadaşlar. Eğer ilk videoyu izlemediyseniz kanalımızda var. Bulunuyor. Güzel maç geçti ama yani Burak ölmüştü. Ay, ay sonra bir şey olmuştu. Neyse. Oraya gidin izleyin. Güzeldi. Bence burada arkadaşlar. Arkadaşlar atıyorum. Vatana millete hayırlı olsun. Oyunun başında işaret fişeği atmak da ne kadar mantıklı. Var ya arkadaşlar, birazdan burası adam dolu olur. Alandayım attım. Doğru yere attım. Kardeşim diyor yanlış yere attım diyor. İşte doğru attım. Doğru attım.
Öyle mi? Bir baksana.
Tamam.
Geliyor mu?
Geliyor.
Bak bak.
Kargomuz nerede? Neyse arkadaşlar. Kargocuğum gelene kadar biraz tutunalım tabii. Kargom. Abi alıp tüy. Oyunun başında işaret fişeği bulmuşum. Oh. Abi şu an verebileceği en güzel silahları verdi. Yani bunlar kimi yok etmez. Oh neyse arkadaşlar. Çok güzel ya. Çok kişi oldum ha. İlk defa böyle bir şey oluyor bana. %100 bu videoyu atacağım. Neyse arkadaşlar, çatışma oldu mu devam ettiriyorum. Let's go. Arkadaşlar az önce biri bana denedi. Bot galiba. Büyük ihtimal bot. Aynen bot. Hani yapay zeka. Aha. Lan ne ay senin. Ya yavaş yavaş öldürmek istedim yani. Şimdi yorumlara bot gibisin, hiç oynamayı bilmiyorsun falan yazmayın. Sakin sakin öldürmek istedim. Oh. Sana harcadığım mermileri geri verdiğin için teşekkür ediyorum sana bot. Botla özel bağ kurduk arkadaşlar. Neyse biraz hadi turlayalım. Abi çok güzel. Avuk AVM. Daha ne istersin arkadaş? Oo. Gerçek adamlar. Lan. Ne oluyor? Ne bu? Oha. Adamlar ilerideydi. Canım çok az ama gene bakacağım. Nasıl yemez?
Abi canım çok az ya. Sıkıntı. Bunları çekeyim de. Arkadaş. Ne? Abi inanılmaz. Nasıl gitmez o? O bana deniyor. Bana deniyor. Abi. Aa, tam altı sprey, canım da çok azdı. Spreyi tam basıyordum. Bir dakika onu biraz izleyelim. Bak onu da arkalıyorlar, ben de. Yani adamlar burada bayağı kalabalıklarmış ya. Canım az olmasaydı dalardım da o adamı alırdım ama yani ben gördüğünüz iki kere vurdum, adama gelmedi. Şans bak ya. Harbi bak. Üç kere mi ne adama denedim. İlk minibüse gelirken şeye geldi. Tam da onun tarafındaki şeye, demire geldi. Abi şansa bak. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. En azından işaret fişeği bulduk. Bu çok bence güzel bir şans, güzel bir şeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.